Evet, on dokuz saat yirmi iki dakikalık pil testi sonrasında Zenbook on dört ile ilgili bayağı bir muhabbet döndü arkadaşlar. Bu ikinci videomuz, detaylı bir Asus Zenbook S on dört model incelemesini Technopat nokta net'te bulabilirsiniz. Hatta aşağıda bağlantısını da paylaşıyorum. Bu on dokuz saat yirmi iki dakika beni bayağı bir düşündürdü. Bu zamana kadar yapılabiliyordu da neden yapılmadı sorusunu sordum açıkçası. Çünkü laptoplarda özellikle de uzun pil ömrü anahtar meselelerden bir tanesi. Özellikle de bu tarz bir kullanıcı laptopu söz konusu olduğu zaman. Harici ekran kartı olan bilgisayarlarla ilgili gelen bazı sorular da bir videoda gelen soruları yanıtlama ihtiyacını doğurdu. Neden harici ekran kartı olan laptoplarda taş çatlasın üç dört saat oluyor da artık bunlarda on dokuz saat yirmi iki dakikalara ulaşabiliyoruz sorusu var. Öncelikle artı ve eksi verirken, incelerken şunu söylüyoruz. Lehimli işlemci ve lehimli RAM olduğu zaman bir yükseltme yapamıyoruz. Doğru. Bu bilgisayarlarda değişmeyen bir şey oluyor. Bunun içerisinde bulunan Intel'in işlemcisi Intel Core Ultra yedi iki yüz elli sekiz V modeli. Bu sekiz çekirdekli işlemci tek bir parçadan oluşuyor ve sadece sekiz thread'den oluşuyor. Intel diğer tarafta bundan çok daha fazla çekirdek sayısına sahip, çok daha yüksek frekanslara ulaşan modeller yaparken burada özellikle güç tasarrufu ve uzun kullanım ömrü için bir optimizasyon yapıyor. Daha güçlü bir işlemci koyduğunuzda ya da işlemciyi değiştirip lehimli halden çıkardığınızda enerji verimliliği aynı seviyede olmaktan çıkıyor. Bunu aynısını RAM için de söyleyebilirim. sekiz bin beş yüz otuz üç megahertz yani M T S hızlara kolay kolay ulaşamıyorsunuz. Eğer bu RAM'ler lehimli olmasaydı aradaki veri yolu daha uzun olduğu için sinyal kaybı daha fazla olacaktı ve doğal olarak bu kadar yüksek frekanslı bir bellek veri transferi gerçekleşemeyecekti. Sözün özü, artı ve eksiği bu noktada sağlayan şey aynısı. RAM'in ve işlemcinin burada lehimli durumda olması, entegre bir üretim sürecinde cihazın çok ince olması, sadece ince değil mesafenin kısa olması ve enerji verimliliğinin yükselmesi anlamına geliyor. Bu zamana kadar özellikle on sekiz saat on dokuz saatlik pil ömürlerini göremezken artık bu sayede buralara ulaşabiliyoruz. Tabi bundan birkaç yıl öncesinde özellikle bu konu çok konuşuluyordu. Mac'ler Intel işlemcilerden özellikle M işlemcilere geçince bir insanlar şaşırdı. Ardından da Windows bilgisayarlarda, Asus'un yaptığı Intel işlemcili bilgisayarlarda yine benzeri uzun pil ömürlerini görmeye başladık. Bu saatten sonrası artık optimizasyonlar ve kullanıcıların kullandığı uygulamalara bağlı bir tercih meselesi. Siz programlama mı yapıyorsunuz, mühendislik işleri mi yapıyorsunuz ve hangi programları çalıştırıyorsunuz? Esas olarak belirleyici mesele bu noktada artık bu. Copilot ile birlikte özellikle gelen yapay zeka özellikleri ne kadar pazarlamada vurgulansa da henüz daha her kullanıcı bunlara adapte olmadı arkadaşlar. Bunu da biliyoruz. Hatta bazı videolarda bu konu üzerine ekstradan konuştum. A I'ın her şeyde anılmasını eleştirdim. Diğer yandan A I'yi donanımsal olarak çalıştıracak N P U'nun işlemcinin içerisinde olmasının da laptop incelemesinde çok önemli olduğunu söyledim. Çünkü geçtiğimiz nesillerde bu N P U'lar olmadığı için eski kuşak işlemciler ne bu pil ömrüne ulaşabiliyor Ne işleri bu kadar optimize yapabiliyor? Ve aslında işin sırrı birazcık çekirdek sayısı, frekans ve lehimli olmanın ötesinde nerede yatıyor? İşlemcinin içerisindeki özelleştirilmiş birimler ve programlanabilir birimlerde yatıyor. İçerisinde özelleşmiş işlem birimleri olduğu zaman daha az enerji tüketen ve daha iyi video encode decode eden, internette dört K sekiz K video açtığınız zaman bunu kasmadan, ısınmadan ve pili bitirmeden çalıştırabilen bilgisayarlara sahip oluyoruz. Yani diyeceksiniz nesilden nesile frekanslar ve çekirdekler her hikayeyi anlatıyor mu? Kesinlikle anlatmıyor arkadaşlar. Yeni nesil işlemcilerin içerisinde, yeni nesil bileşenlerin içerisindeki kodekler ve bu kodekleri işleyen motorlar kesinlikle daha önemli. İşte o yüzden bu on dokuz saat yirmi iki dakikayı bir daha ele almak istedim. Videonun altında haberlerde gelen bazı yorumları derli toplu yanıtlamış oldum. Neden bu uzun pil ömrü bu zamana kadar verilmiyordu? Çünkü bu kadar optimize, bu kadar ileri seviye üretim x seksen altı platformunda henüz daha hazır değildi. Ama artık bu hazır durumda. Hem A I desteği var hem de optimize arkadaşlar. Dediğim gibi tam incelemede P C Mark on testlerini, performans testlerini ve teknik özellikleri görebilirsiniz. Ancak ZenBook S on dört gibi yeni nesil cihazlarıyla birlikte artık Windows'ta yirmi dört saate ulaşan pil ömürlerini görmeyi hedefliyoruz diyebilirim. on dokuz saat yirmi iki dakikayla yeni rekorlar kırdık. Daha fazlası da muhtemelen yolda. Yeni videolar için abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.